Saatlerce bekledim yağmurun altında. Görmeliyim seni hava karardığında.
Yatağını düzgün toplamadı diye bizi 15 kişiyi o gördüğünüz yurdun önünde yağmurun altında sabaha kadar dövdü. Sabaha kadar dövdü abi. Bir insan sabaha kadar dövülür mü lan insan evladı? Elinde bu kadar cetvel şak şak her tarafımıza bir vuruyor. Şimdi bir sürü kaygı var. Bilmiyorum şu anki gençlerde var mı? O zaman benim çok kaygılarım vardı. Başarı
Oldu, dileklerim doğdu. Yıldızın altından dostum, ihtiyacın var mı dostum? Bana vaat eden, harbi harbiden, sıkı kalbeden, veren kaybeder, aşk kayda değer, sen katma değer, ben vermeyen verse de sikilen, hayat ikilem. Çek buna değer, tek buna veren, ses buna gelen, ses bana verilen, nerede verilen, tüm başarılar tüm zamanlar boşuna gider. Kafamda ahtı vefa, yanımda kalana bak, canımı sıkan adam sonunda kaçışacak. Saatlerce bekledim yağmurun altında. Görmeliyim seni hava karardığında.